Herkese merhaba. Evet, bu videonun konusu öğrencilere karşı yapılan haksızlıklar. Bildiğimiz gibi farklı şehirlerde öğrencilerimiz okumak için, eğitim hayatlarını sürdürmek için bir şehirden farklı bir şehire giderek gerek kendi imkanlarıyla, birçok zaman anne babalarının kendilerine sunmuş olduğu imkanlarla okumaya, eğitim hayatlarını devam ettirmeye, sonlandırmaya o şehirlerde çalışıyorlar. Fakat bu öğrencilerimize karşı yapılan özellikle o şehirlerde ne insanlığa, ne ahlaka, ne adalete, ne vicdana, ne merhamete, ne işte geleneğe, göreneğe, dine, imana hiçbir şeye uymayan belirli uygulamalar oluyor. Yani 2 liralık bir şeyin 5 liraya satılması, 5 liralık olan bir konunun 10 liraya satılması ve öğrencilerin resmen bir zulme tabi tutulmaları. Ya sonuç itibariyle bu öğrenciler gavur değiller. Yani bunlar bizim kendi öğrencilerimiz. Kaldı ki bu gavura da yapılmaz bu zulüm. Yani bu çocuklar bizim kendi öğrencilerimiz, ülkenin geleceği çocuklar, neslimizin geleceği çocuklar, ülkenin yarın bir gün herhangi bir yerinde söz sahibi olacak çocuklar ve bu çocuklara karşı gerek kira konusunda gerekse o şehirde normal standartların dışında uygulamaların yapıldığını hepimiz bilmekteyiz ve hepimiz bu konudan da şikayetçiyiz aslında. Ama iş uygulamaya geldiğinde her ne hikmetse bu uygulamayı olması gereken şekilde vicdanlı, merhametli, insana yakışır bir şekilde adalet ilkelerine uyan bir şekilde yapmıyoruz. Böyle de çok ciddi bir sorun var. Yani bu sorunun yine bu sorunun sonuç itibariyle çözmesi gerekenler bizleriz. Yani her şeyi mi devletten bekleyeceğiz? Sonuç itibariyle devlet %25'in üzerinde zam yapamazsın diyor. Örnek veriyorum kiraya. Ama öğrenci giriyor, her ay 5 liralık ücretten giriyor. 2 ay sonra, 3 ay sonra, 1 yıl sonra, yıllık sözleşme olmasına rağmen 2 ay sonra, 3 ay sonra herhangi bir bahaneyle işte efendim şöyle şöyle bu 5 lira olacak 7 lira, 8 lira. Hele ki kız öğrenci ise söz konusu olan onların mazlumluğundan, işte nezaketlerinden, zarafetlerinden, kibarlıklarından üzerlerine de giderek bu şekilde yapılıyor. Ha onlar da işin farklı tarafını bilmek zorundalar. Yani devletin onlara imkan tanıdığını, kiracıya imkan tanıdığını ve ev sahibinin %25'in üzerinde yapamayacağı kanununun olmasını da var olduğunda bilmiyorlar, araştırmıyorlar, kabul ediyorlar, boyun büküyorlar. Bu adamlar da, bunu yapan vatandaş da, fırsatçılar da, bu ahlaksızlar da, bu zulmü seven bireyler de, merhametsiz insanlar da bunu suistimal ediyorlar. Oysa ki Yani şimdi normal şartlarda düşündüğünüz zaman o şehirde o üniversite olmasa, herhangi bir şehir olabilir. Bu büyük şehirler tabii biraz daha farklı ama sonuç itibariyle oraya büyük şehirlere de büyük kitleler halinde gelen öğrenci grupları var. Yani küçük bir şehirde 5-10 bin, 20 bin bir öğrenci varsa büyük şehirlerde bu sayı 100 bini, 150, 200, 300, 400, 500 bin lira çıkıyor. Şimdi doğal olarak burada dikkat edilmesi gerekiyor. Yani şu insanlığımızı kaybetmeyelim artık. Yani ahlaktır, adalettir, vicdandır, merhamettir, karşıdakiyle o hemhal olma meselesidir. Yani bu özelliklerimizi kaybetmeyelim. Yani o empati yeteneğimizi kaybetmeyelim. Yarın bir gün aynı şeyler kendi başımıza geliyor. Sonuç itibariyle bunu yapan arkadaşların da, bunu yapan vatandaşın da çocuğu başka şehre gidiyor. Orada bu eğitimi almaya çalışıyor. Yani aynı şeyler orada yapıldığında hoşuna mı gidiyor? Ona gelince her türlü ağzına gelen şeyi söylüyor. Ama kendisi bizzat onu uyguluyor. Yani burada samimi olmamız lazım. Yani kendimize, özümüze dönmemiz lazım. İnsan olduğumuzun farkına varmamız lazım. Ama bunu teori olarak değil, bizzat uygulamalarımızla göstermemiz lazım. Yani bu insanlar bizim, bu çocuklar bizim çocuğumuz. Yani normalde örnek veriyorum işte 50 liraya verdiğim bir yemeği öğrenci sezonu başladığında 70'e 80'e çıkarmanın alemi nedir? Ya pandemi döneminde hepimiz buna şahit olduk. Yani bu şehirlerdeki insanlar kan kustu. Niye? Öğrenci yok. Hayat dönmüyor. Hele ki bazı şehirlerde öğrenci şehri resmen. O şehirlerde oysa ki tam tersi uygulamaların olması lazım. Yani daha fazla öğrencinin gelmesi için ve gelen öğrencilerin de memnun bir şekilde ayrılıp daha fazla reklamının yapılması ve daha fazla kitlelerde insanları oraya çekebilmesi için onlara daha güzel imkanların tanınması lazım. Gerek ev kiralarında, gerek taşımada, ulaşımda, gerek işte yeme içmede, farklı sosyal aktivitelerin onlara sunulmasında. Yani onların o şehirde el üstünde tutulması gerekiyor. Ve o öğrenci de sonuç itibariyle kendiyle birlikte bir kültürel zenginlik, sanatsal zenginlik, bilimsel zenginlik, insani zenginlik, entelektüel zenginlik, beceriler, farklı beceriler, sportif beceriler oraya belirli katkılar getiriyor. Yani farklı bir mantaliteyi oraya getiriyor. Birçok kaynaşma oluyor. Yani bir zenginlik var sonuç itibariyle üniversite geniş bir alanı kapsıyor bu anlamda. Yani burada özellikle yerli, yerel vatandaşın elinde farklı imkanlar olan, yani gerek ev imkanları olsun, gerek işte işletme imkanları olsun, birçok imkanı olan insanların öğrenciyi yolunacak bir kaz gibi, zulme maruz kalması gereken bir yaratık gibi değil, gerçekten oraya farklı zenginlikler katan, orayı zenginleştiren ve o zenginliğin karşılığını da aynı şekilde onlara güzel bir şekilde döndürülmesi gerekiyor. Çünkü herkes devlet ya da özel da kalamıyor. Yani zaten belirli bir ölçüde ama doğal olarak birçok insanda, birçok öğrenci de eğitim hayatını işte ev ortamında geçirmek istiyor. Yani bunu bu imkanlara sahip olan, gerek evini kiralayan, gerek benzeri imkanlarını öğrenciye sunan insanların onlara mümkün olduğunca yardımcı olması gerekiyor, desteklemesi gerekiyor. Bir anne baba şefkatiyle yaklaşılması gerekiyor. Çünkü aynı insanların kendi çocukları da başka illere gidiyor. Yani gitmesine de gerek yok. Sonuç itibariyle o da bir insan, insan evladı ve onu zor şartlarla okutmaya çalışan aileler var. Hele ki şu şartlarda, ekonominin dünyada farklı krizlerin olduğu şartlarda daha fazla o öğrenciye yardımcı olma taraftarı olmalıyız. Yani işte bu otobüs bileti de yansıyabilir ya da farklı yansıyabilir. Ama sonuç itibariyle bu ekonomik çünkü yakın bir dönemde yavaş yavaş üniversite hayatı başlayacak. Doğal olarak burada halkımızın, vatandaşımızın olması lazım, yardım olması lazım. Yani her şey devletten beklenmez. Her türlü şeye devlet müdahalesi beklenmez. Yani bizim insanlığımız ne? Sonuçta devlet dediğimiz mekanizma ne? Bunu oluşturan bizleriz. Yani böyle fırsatçılığın tavan yaptığı, birilerini sömürmenin moda haline geldiği, birilerini zulmenin moda haline geldiğini, sürekli fiyat yükseltme, benzeri şeylerin yapma, yani bu tamamen ahlaksızlık, tamamen vicdansızlık, fırsatçılık. Yani bu sonuç itibariyle biz bindiğimiz dalı kesiyoruz. Yani bu kısır döngü içerisinde sürekli birbirimize zulmederek bu sistem içerisinde yaşamaya çalışıyoruz. Yani zaten devlet elinden geldiğince tedbirleri almaya çalışıyor. Ama bizler de vatandaş olarak bunun gerekliliğini yerine getirmeliyiz. Evet, öğrenci de kendi hak ve hukuklarını buna göre davranmalı, gerekirse hakkını savunabilmeli. Devletin kendisine sunmuş olduğu imkanları kanun nezdinde bunları, hukuk nezdinde bunları bilmeli ve buna göre de davranmalı. Ama diğer taraftan bunu bilsin veya bilmesin. Yani bilmiyorsa bizim ona kötülük yapmamız için bunu bir fırsat olarak görmeliyiz. Bu şekilde mi değerlendirmeliyiz? Neden bilmiyorsa fazla yardımcı oluyorum, onu koruyayım, buna girmiyoruz da daha fazla fırsatçı oluyor, yararlanan mümkün olduğunca onu yolunacak kaz olarak yolayım. Yani bu bize dediğim gibi ne Allah korkusuna, ne işte millet korkusuna, ne utanma duygusuna, ne merhamete, ne ar duygusuna, ne vicdan duygusuna, ne adalet duygusuna, ne ahlak duygusuna bir şekilde yakışmayan bir konu. Dolayısıyla burada samimi olalım, samimi olalım. Şu okulların başlangıç sürecinde yavaş yavaş öğrenci gelecek, doğal olarak ne yapacak? Ev kiralamaya çalışacak, farklı şeylerin peşinde olacak. Öğrenciye mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışalım.
İmkanı olan var olur, imkanı olmayan var olur. Yani herkes yani yoksa git kardeşim demesi kolay. Yurtta o imkanlar var mı? İstediği imkanlar belki yok. Sonuç itibariyle yani bu toplum içerisinde yaşıyoruz ama insanlığımızı kaybetmeyelim. Dünyanın birçok yerinde de öğrencinin olduğu yerde imkanlar oluşturulmaya çalışıyor. Gerek konum anlamında, gerek ulaşım anlamında, gerek sosyal, kültürel, ekonomik, sportif birçok ortam öğrenci lehine oluşturulması amaçlanır. Amaç budur. Bunu gerek üniversite, gerekse o şehirdeki birçok belediyedir, işte özel idaredir, vatandaştır, özel yatırımcıdır. Bu sunmaya çalışır. Yani buradan devlettir, belediyedir, üniversitedir, bunlar mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorlar ama bizim burada özellikle vurguladığımız mülk sahibi olan özel vatandaşın yapmış olduğu uygulamalar. Yani burada daha vicdanlı, daha insaflı olmaya, özellikle merhametli olmaya davet ediyorum. Empati kurmaya özellikle davet ediyorum. Tüm vatandaşımızı öğrenciye mümkün olduğunca yardımcı olalım. Gerekirse bununla ilgili ilin valiliğidir, özel idaresidir, belediyesidir. Bunlar da oranın yerel vatandaşını öğrenciye karşı daha fazla teşvik edici farklı önlemler alsınlar, farklı teşvik edici yaklaşımlarda bulunsunlar, belirli ödüllendirmeler yapılsın ya da işte kötü uygulamalar yapanlar gerekirse farklı şekilde cezalandırılsın. Yani halka ibret olacak şekilde en azından yani işte iyi uygulamaları yapılanlar diyelim ki bir lokantadır ya da ne bileyim evini veren insanlardır. Bunlar teşvik edici şekilde ödüllendirilsin, reklamlandırilsin ya da diğer taraftan kötü uygulamalar yapanlar biraz daha böyle insanların yan yan bakacağı, fazla iletişim kurmaya çalışacağı bir ortam oluşturulsun. Çünkü başka türlü bu insanlığımızı kazanmamız mümkün değil. Yani nasıl bu insanlığı kazanacağız? Yani normalde 5.000 liraya verilen bir ev kirası öğrenci geliyor diye bir anda 8.000'e 10.000'e çıkıyor. Ya öğrenci nedir? Yani milyarderlerin çocukları mı geliyorlar bu öğrenciliği yapıyorlar? Bir anda bu onlara bu fiyatlar ortaya çıkarılıyor. Hakikaten bunu kabul etmek, bunu içselleştirmek mümkün değil. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışalım. Yönlendirmeye çalışalım. Onları güçlendirmeye çalışalım ki bulunduğu şehirle ilgili daha güzel anılarla oradan ayrılsın ve belki bir zaman gelecek ki o şehre fazla katkı sunmak için bir motivasyona sahip olacak. O daha fazla yatırım yapmak için kendi entelektüel, bilimsel, akademik, sportif, kültürel, sanatsal yönleriyle katkı sunmaya çalışacak. Ama onun için güzel bir ortamın oluşturulması gerekiyor. Bu konuda özellikle rica ediyorum. Gençler, öğrencilerimiz destekleyici bir uygulama içerisinde bir psikolojik, bir Öyle bir sosyolojiyi oluşturalım, bir ekonomik ortamı oluşturalım. Yani krizler gelip geçicidir ama kalıcı olan insanlıktır. Biz bu anlamda insanlığımızı güçlü tutmaya çalışalım. Bu zor durumlarda insanlığımızı güçlü tutalım. Yoksa krizlerde kötü olan zaten ayyuka çıkacaktır. Ayyuka çıkacaktır. Ama orada iyi olan uzun vadede kazanacak. Temel bizim amacımız kısa vadede mi şeylere sahip olmak, yoksa uzun vadede insanlığımızı mı korumak? Ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Herkes bunlardan şikayetçi oluyor ama iş uygulamaya geldiğinde hiç kimse buralarda kendini görmüyor. Bu da sıkıntılarımızdan bir tanesi. O zaman sözün arkasında duralım. Savunduklarımızın, teorilerimizin arkasında duralım ve bunu uygulamaya koyalım. O gerçek insanlığımızı kazanacağız ve bu bir kalıcı bir ne diyelim kimliği olacak. Kalıcı bir şahsiyetimiz olacak. Kalıcı bir karakterimiz olacak ve bu bizim uzun vadede kazanmamıza sebep olacak. Öğrencilerimizi de elbette bu anlamda o bulundukları yere her yönüyle katkı sunmaya ve oranın halkıyla bütünlemeye, orayla empati kurmaya ve onlarla yakınmaya da bir taraftan davet ediyorum. Ama bu özellikle şehrin yerel halkının öğrenciye karşı olan o olumlu tutumu, yani 3 lira şeyi 5 liraya onlara satarsan elbette öğrencinin de sana karşı ön yargılı bir tutumu olur. Ya da işte kötü olan, bozuk olan bir ürün öğrencidir, bu gençtir, anlamaz diye ona yamamaya çalışırsan öğrenci de doğal olarak olumsuz bir yapacaktır, bilinçaltı oluşturacak ve doğal olarak bunun olumsuz reklamını yapacaktır olur olmadığı yerde. Dolayısıyla yerel halkın öncelikle güzel bir adım atması gerekiyor, birinci adımı. Öğrenci mutlaka buna karşılık verecektir. Ha bunu suistimal edenler olacak mıdır? Olacaktır ama biz 1000 tane içerisinden bir kişinin, iki kişinin suistimal elbette konuşacak. Bu iki taraf için de geçerli, halk için de geçerli, öğrenci için de geçerli. Lütfen tutarlı olmaya çalışalım. Asil duruş sahibi insan olarak duruş sahibi ne sahip olalım, sahip olalım ve öğrenciyi destekleyelim bu anlamda, güçlendirelim. Bu videoda da özellikle bunu işlemeye çalıştım. Umarım bu anlamda gerek öğrencilerden gerekse diğer kesimlerden de kendi görüşlerini de videonun yorumlarında de aktararak duygu ve düşüncelerini de öğrenmek isterim. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.